Yılın ilk verileri gelmeye başlarken konu yine vatandaşın aş derdi oldu. Mutfağın olmazsa olmazları arasında olan ürünler son bir yılda ciddi oranda artış gösterdi. Tavuk eti %28 oranında zamlanırken yumurta ise %82 oranında arttı. Bakalım gıda piyasasındaki bu artışa Bursalılar neler diyecek?
Etkilemez mi? Aldığımız 5-10 kuruş zam zaten o gitti. Markete gidiyorsun, el yakıyor. Alacağın bir şeyi, iki tane şey alıyorsun, dünyanın parasını veriyorsun. Doğru düzgün bir gıda alıp da doğru düzgün beslenebiliyoruz mu biz? Emekliler değil, hiçbir vatandaş zaten beslenemiyor.
Mecbur almak durumundayız.
Mecburuz, aç kalacak halimiz yok. Ama kredi kartına, ama paraya giriyor altına bir çeşit.
Peki bu fiyattaki artışlar sizi etkiledi mi?
Etkiliyor tabii, etkilemez mi? Yani zor bir şey işte. Biz emekli adamız, ne alırsak uçuyor.
Ama yine de almak zorundasınız.
Mecburuz, mecburuz.
Gıda piyasasındaki artıştan vatandaş çok etkilendiğini söylüyor. Peki siz esnaf olarak etkilendiniz mi?
Yani tabii ki de etkilendik çünkü yani bize de pek katkısı olmuyor fiyat artışlarının açıkçası yani. Nasıl anlatsam size bilmiyorum yani. Açıkladıkları gibi işte 1-2 lira zam bize gelene kadar 10-20 lira oluyor yani. O aracılar aracı şeyiyle işte. Yani kimse memnun değil, biz de dahil.
Temel gıda ihtiyaçlarında ciddi oranda artışlar oldu. Vatandaş olarak siz etkilendiniz mi?
Evet, etkilendik abiciğim. Çünkü yağ pahalandı, şeker pahalandı, hep çay fiyatları falan marketler yani çok büyük derecede. Yani bugün gidiyoruz 15 liraya alıyoruz, ertesi gün gidiyoruz 17 liraya, 18 liraya. Her hafta kendi kafalarına göre fiyatlar yani bilmiyorum denetim oluyor mu olmuyor mu da yani çok. Şimdi bizim kendi çevremizde de insanlar var, onlar da şikayetçi yani bu gıda artışlarından. Mesela marketler fiyat koyuyorlar, alan alıyor, almayan almıyor. Yani belirli bir denetim oluyor mu olmuyor mu ondan da haberimiz yok bilmiyorum. İnşallah denetim oluyordur yani. Ondan sonra.
Alım gücü azaldı değil mi?
Tabii alım gücü azaldı derken şu anda şöyle bir şey var. Paranın değeri kalmadı gibi gözüküyor yani şu anda.
Son bir yılda gıda ürünlerinde ciddi bir artış oldu. Vatandaş bundan olumsuz etkilendiğini söylüyor. Siz esnaf olarak nasıl etkilendiniz?
Evet, aslında genelde baktığınızda doğru. Evet, gıdada bir artış var. Gıda ürünlerinde artış var. Ama bunun vatandaş yansıması da fazlasıyla oldu. Gıdada temel gıda maddelerine baktığında artışlarda işte et, süt ve tavuk ürünlerinde artış oluştu. Ama bu artışı diğer ürünlere göre baktığınızda işte ne kadar oranla baktığınızda çok fazla mı değil bence. Ama tabii fiyatlar birden yukarı doğru çıkınca sanki çok fazla artmış gibi yansıtıldı.